Öncelikle söyleyeyim. Esnaf, öncelikle esnaftan öte vergi mükellefi kim var ise devletin çıkarmış olduğu yasalara bir kere A'dan Z'ye uymak zorunda. Bu onun görevi. Burada EFT POS cihazı, yani yeni nesil yazar kasa dediğimiz olay biraz karmaşa yarattı. Maalesef yasa çıktı. Çıktıktan sonra tebliğler, ertelemeler insan kafasının karışmasına sebep oldu. Zorunluluk durumunda olanlar şu anda yazar kasasını almış olmalı ve hayata geçirmiş olmalı. Bizde denetim, vergi ve diğer konularda 365 gün olmalı, olmak zorunda. Ama maalesef üzüntü verici, bizde seçim öncesi dönemlerde bir denetim söz konusu olmuyor. Seçim bittikten sonra denetimler başlıyor. Bu denetimin daha önce yapılıp bu insanların cezaya maruz kalmasını engellemek gerekirdi diye düşünüyorum ben. Denetimler başladı diyoruz. Aslında denetim hiç bitmemeli. Denetim bizlerin, bu ülkenin ekonomisinin, yapısının temel taşı olmalı. Özellikle bu EFT POS, yeni nesil yazar kasa çok hassas bir konu. İnsanların kolayına gidecek. Şu anda kullananlar o konuda bayağı rahat. Yani bir yazar kasayla işte POS cihazı bir makine, yerde kaplamıyor işveren açısından. Tuşa bastığı zaman ne satmışsa hem onu tahsil ediyor, aynı zamanda da onun fişini kesiyor. Kesin çok daha dikkatli davranması, muhasebecisiyle görüşmesi gerekiyor. Yazar kasaya ben yeni nesil yazar kasaya tabi miyim değil miyim? Ama biz meslektaşlarımıza daha önce bu konuyla ilgili birkaç defa eğitim verdiğimizden meslektaşlarımız, zannediyorum ben, tüm mükelleflere bunları yansıtmıştır. Cezalar ağır. Bir mükellefin birkaç günlük yapacağı hasılat bir cezaya da karşılık gelebiliyor. Bu tür cezalara muhatap olmamak için eğer gerçekten zorunlu ise bir an önce bu tür olaya girmeli. Zorunlu değilse, istiyor ise, imkanı da var ise alacak, almalı diye tavsiyede bulunuyorum ben. Her esnaf EFT POS'a girebilir. Burada benim fazla da bir söyleyecek bir şeyim yok bununla ilgili.
Yani insanların mutlak surette kendini denetlemesi, devletten önce kendini denetlemesi gerekiyor. Bu Nisan ayının sonunda katma değer vergisi kanunu ile ilgili tebliğleri birleştiren bir tebliğ çıktı. Tek tebliğ. Bu tebliğde özellikle vergi iadesi, katma değer vergisi iadesi alan özellikle ihracatçılar, indirime tabi katma değer vergisi mükellefleri, onlara bazı kolaylıklar getirildi. Bunun yanı sıra sahte ve muhteviyat itibariyle yanıltıcı belge kullananlarla ilgili koda girme dediğimiz hadise daha kolaylaştı, koddan çıkma. İnsanlar ister istemez alışveriş yaptığı firmanın bir koda girmiş ise otomatikman o da koda girmiş konuma giriyor. Ama koddan çıkmak zordu. Şu anda biraz daha kolay.